Hz. Ömer radıyallahu anh arkadaşlarıyla bir gün geniş bir evde otururken onlara Allah'ın dinine hizmet için kim neyi temenni ediyor diye sordu. Biri bu evin gümüş para dolusu olup onu Allah yolunda infak etmeyi temenni ediyorum dedi. Diğeri bu evin altınla dolu olmasını ve onu Allah yolunda infak etmeyi temenni ediyorum, istiyorum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Ben de bu evin Ebu Ubeyde bin Cerrah, Muaz bin Cebel ve Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim radıyallahu anhüm ecmain gibi insanlarla dolu olup onları Allah yolunda çalıştırmayı istiyorum dedi. Hazreti Ömer Efendimizin bu beyanları İslamiyet'e hizmet için yetişmiş, şuurlu, liyakatlı insanlara ne derece muhtaç olduğumuzu göstermektedir. Evet, bizler için keyfiyet, kemiyetten daha önemlidir. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rızasını ve hakkın hatırını her şeyden üstün tutmak en büyük vazifemizdir. Hakka hizmet, büyük ve ağır bir defineyi taşımak ve muhafaza etmek gibidir. O defineyi omzunda taşıyanlara ne kadar kuvvetli eller yardıma koşsalar daha ziyade sevinilir, memnun olunur. Biz de dünyanın değişik yerlerinden yardıma koşan siz kardeşlerimizi gördükçe memnun oluyoruz. 3 elif ittihat etse 111 kıymet alır. İttihat etmezse 3 kıymeti var. Hakiki sırrı ihlas ile 10 fedakar Müslüman kardeşimizin kıymet ve manevi kuvveti 4000'den geçtiğine pek çok tarihi vakalar şehadet ediyor.
Bizim kuvvetimiz ihlasta ve haktadır. İttihat ve ittifaktadır. Öyleyse bir görmeliyiz. Hepimiz bir görmeliyiz. Bir işitmeliyiz. Yalnız hakkın hizmetini düşünmeliyiz. Hepimiz omuzlarımızı bu kutsi hizmetin altına koymalıyız ki Üstad Hazretlerinin kişinin kıymeti himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o tek başına millettir dediği, buyurduğu hakikata nail olalım. İslamiyet güneşinin her yeri nurlandırmaya başladığı bir zamanda azami gayretle işler görülebilir. Yoksa lakayt olarak ve ihmalkar davranarak müsbet iş görmek mümkün değildir. Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'nin dediği gibi, İslam bugün öyle mücahitler ister ki değil dünyasını, ahiretini dahi feda etmeye hazır olacak. İşte bu hakikata Bediüzzaman Hazretleri, ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var, ne cehennem korkusu. Ümmetin imanı namına bir Said değil, bin Said feda olsun diyerek bu sözlerini hayatıyla ispat etmiştir. Bizler öyle bir davaya hayatımızı vakfetmişiz ki, güneş gibi parlak, cennet gibi güzel, saadet-i ebediye gibi şirindir. Ahiret kardeşlerim, sözlerimizi fiillerimizle, efalimizle ishar etsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlarla İslamiyet'e girecekler.
Eğer biz ahlak-ı İslamiyenin kemalatını ef'alimizle gerekir.
Belki küre-i arzın bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dehalet edecekler. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Ümmetimin evveli mi hayırlıdır, ahiri mi hayırlıdır bilinmez. Ümmetim yağmura benzer. Evveli de hayırlıdır, ahiri de hayırlıdır.
Tevrat'ta, İncil'de ve kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin methettiği sahabe-i kiram hazeratı elbette evvelki ve en hayırlılardır. Ümidimiz ve duamız odur ki Cenab-ı Hak bizi de dinine hizmet ettirmek suretiyle ahirki hayırlılardan eylesin.